İzleyip izlemediğimizi anlamaya çalışıyorum şu an. İki Türkiye'de sıradan bir gün. Allah'ım yanlışsa hemen kapatalım. Arkadaşlar psikolojisini korumak isteyen insanlar lütfen çok fazla buralarda barınmayın.
Adana, Türkiye'nin en çok haber çıkan şehirlerinden biri.
Adana'da dün gece acil servis önünde dehşet anları yaşandı. Silahlı saldırıdan kurtulan yaralı ikinci kez kurşunların hedefi oldu. Saldırganlar ambulanstaki yaralıya yaylım ateşi açtı.
Bu güzeller güzeli kadını görüyorsunuz.
Abi bir dakika, böyle bir şey izlemek istemiyorum şu an. Böyle bir şey izlemeyeceğim. Çünkü ağlarım.
Ne tam yanar orası. Ne kusurdu? Kolonya
Ekstra bir şey söyleyeyim. Az önceki videoyu bir yandan kontrol etsene.
sürersem yanar orası. Sikişmişler amına koyayım üstünde. Ufo debek. <laughs> Oğlum derimi içini görüyorum amına koyayım.
El. La.
Ay Samet! Ay Samet! Ay Samet bayıldı. Ay Samet! Samet kalk ne olur. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün kahvecide çalışmaya başladım. Double Americano Frappuccino Express. Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım sabır ver Allah'ım bunların.
Ahmet.
Ev boş gelsene.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Gelin TikTok çekilelim.
Abi bu video, bu şarkı Rusya'da viral olmuş. Biliyor muydunuz bunu? Onun bir videosu var. Kız hatta diyor ki arkadaşlar bu video niye viral oldu diyor bu şarkı. Harmanım babam harmanım mı ne? Gidiyor işte şeyde e, viral oluyor Rusya'da. Ve bununla TikTok çekiyorlar. Biliyor musunuz? Ya bir şey de bilmeyin. Bir şey de benden öğrenin ya.
Bu ne ya? Bu ne?
<laughs>
<laughs> Kişi de.
Anne! Babamın sevgilisi var!
Dayı o pek alakalı değil şu an o şarkıyla ama yine de sen bilirsin ama yine de. Ne oluyoruz abi?
Allah'ım yarabbim. Eksi sen ne reklamı yapıyorsun içinde benim de olduğum kızlı erkekli D C sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ne diyorsun Eksi, bir adam akıllı bir şeyler yaz ya. Böyle Discord sunuculuğu reklamı mı olur? İşe yarıyor ne, saçmalama, saçma sapan stratejiler yazma benim chatime. Şey de işe yarıyor. O yorumun altına şey yazıyorlar. İşte profilimdeki fotoğraf yüzünden evden kovuldum falan yazıyorlar. Onu yaz bizim Discord için işe yarasın. Manyak mıdır nedir ya? Sen karışma Anna mı? Neyse ben doğru niye karışıyorsam. Profil fotoğrafım yüzünden Anna beni banladı. <laughs> Oha Anna çok değiştin. <laughs> Aynen. <laughs> Deli midir nedir ya? Ekseyi banlasak mı artık? Sıktı iyice bu da manyadı mıdır nedir?
Sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Belli. Şimdi öyle de de
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Aynen öyle. Allah vefat edenlere um- hayır. Lan!
<laughs> kızı niye kafasını karıştırıyorsunuz?
Arzu, mini etek giyiyorum diye işten kovuldum. Neymiş efendim, yarrağım gözüküyormuş. <laughs>
İğrenç. İğrenç ve bu iğrenç espriyi hala bak Allah bilir kaç yılında yapmışsınız, hala ben yayıncıların editlerini izlerken bu iğrenç espriyi her yerde görüyorum. Her yerde. Bir bitmediniz.
Run, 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 run!
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Bak.
Kaza bela gelmesin. Çok hızlı gidiyorum şu an. Öyle yavaş yavaş. Aaaa!
Sivaslılar adam olsaydı köpeği meşhur olmazdı.
Adam olsaydın itine rastlamazdın pezevenk.
Yakışıklı gör.
Aa, şu an çok korkunç bir yere <laughs> geldik, bir dakika. Bir dakika, şu an üst üste çok farklı yerlere geldik. Oha demek istiyorum az önceki laf sokmaya. Şimdi yeni bir videoya geldik arkadaşlar. Bu video az sonra izleyeceğiz görüntü bir aralar çok viraldi, hatırlarsınız. Kim olduklarını, ne olduklarını muhakkak öğrenmek istiyorum. Bana onları <laughs> bulur musunuz? Bana onları bulur musunuz rica etsem?
Yakışıklı gördüm, hemen kankamı dürttüm. Çocuk bense umudumu
Geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun.
Ayşe Beş'te hoş merhabalar. Bugün mini etek giyiyorum diye işten atıldım.
Bak işte aynı espri.
Neymiş efendim? <laughs> Yalan gözüküyor.
Peki bir şey diyeceğim. Bu, bu videoyu diye efekt koyduğunda az önce Ferit bas bas şey diye bağırırken oraya diye efekt koymadın. Gerçi videolar önceden hazırlanmış olabilir, pardon, ama yine de oraya da bir whack beklerdim.
Aa, nereye Ayhan?
Çarşıya gidiyorum.
E o maskeyi niye taktın oraya?
Vallahi gari virüsün nereden geleceği belli olmaz. Ben işimi sağlama alayım da.
Hey seni kahretmesin be.
Sen misin ilacım? Ben kalbim aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben
Abi deli misin?
<laughs> Gürkan Bayraktar üç T L yollamış. Abla öncelikle selam, bu hayatımdaki ilk bağışım. Kestele Bursa'ya selam, Kestele Bursa'ya selam gönderir misin? Aslında Elraen'i atmak isterdim ama sana kısmetmiş. Lan tövbe yarabbim ya. <laughs> Chat bu arada size de selam. Ee, bana selam gönderin. Bakayım, aferin. Elraen'e göndermek isterdim ama sana kısmetmiş. O ne demek ya? Bir de Kestele'ye selam yolluyor buradan ya. Terbiyesiz. Kestele'ye selam. Elraen'e yollarsın bir dahakine. Moralimi bozdu ya. Ayıp ya. Neyse en azından selam. Twitch'in prensesi izler misin? Thank... Niye söyleyemedim bilmiyorum. İzler misin? Thank you demişsin. Eksiği yollayalım. Ee, kanala düzeltsin izleriz. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok sağ ol. İyi yayınlar, seviliyorsun demiş, patlamaya devam. üç T L yollamış. Çok teşekkür ediyorum. Siz de çok seviliyorsunuz. Canımsınız. İyi ki varsınız. Ve klasik her yayınki sözlerden bir tanesi daha. Bu sıcakta kafayı mı yedin, uzun kollu giymişsin demişsin. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki şu an klima açık ve o yüzden uzun kollu giydim. Sıkıntı yok. Evet, her yayın açıklıyorum Emir. Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim. Melih yedinci ayını kutlamış totalde ama toplam dördüncü ayı. Arda arda dördüncü ayı ama totalde yedinci ayı galiba değil mi Melih? Selamun aleyküm demişsin. Bu arada kutlu olsun totalde yedinci ayın. Çok teşekkür ediyorum. M R Erol elli bit göndermiş. Her şey neye layıksa o ona dönüşür.
Evet. Ya canım chatim, sizi seviyorum. İyi ki benim chatimsiniz. Erol teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yazıyorsun. Vozike abone olmuş. Vozike hoş geldin aramıza. Atakan demiş ki anneler videosunda anneler komik olan videoları gülmüyor, komik olmayan videoları gülüyor demiştim. Anneler videosunda anneler komik olan videolara gülmüyor, komik olmayan videolara gülüyor demiştim. E doğru öyle evet. Doğru öyle evet. Evet tamam ben de öyle dedim. Klimayı kapat. Hayır niye kapatayım klimayı? Diğer türlü çok sıcak oluyor. Yayında terliyorum abi.
Abi anneme muz sokar mısın diyen göt lalesi bayağı duruyor ki he.
Abi anneme muz sokar mısın?
<laughs>
Babanın ruhunu sikeyim ben. Amına koydumun godoşu seni. Sen git. Amına koydumun iblisi seni.
Aa, bunları duymak istemiyorum. Allah'ım bunları duymamak için neler yapmam gerekiyor.
Ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı? Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüler. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel geri gel. E, ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Dön karambole. Haydi abicim bak Rus tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rus sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz.
Kafanı orakla keserim senin.
Abicim bir.
İslam'a dön putperest pezevenk.
Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkada gidişler parça bir çıkar. Al karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan. Adamsın lan. Ulan sakin oğlum. Vur anasını dirisine yapıştır. Vur tamam. Allah aşkına ya. Adamsınız ya. Adamsın lan.
Mehter Marşı çalmaya çalıp başladım. Meş, meş, meh, meş, mahşer, meş, lan ne? Neyse siz anladınız, marşı çalmaya başlıyor. Meş.
Düşer bak yenge düşer.
Mehter. Abo teyze gitti arkadaşlar, geçmiş olsun.
Yenge düşer.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.
Ayten tın.
Orospu çocuğu. Harbi bak bir daha bir şey de bak. Bir şey yap ya ufacık, senin harbi ananı siktirtirim bak.
Aa, hiç yakıştı mı sana? Hiç yakıştı mı?
Turkey! Ay siktir malaka budala! Dududu! Malaka!
Ne demek?
Μα μαλάκα, μπράβο, το κατάλαβε.
İse ma you are malaka.
Malaka ne demek? Sınır burası. Yunanlar, Türk askerleri birbirine birbirine sallıyorlar. Ben böyle şeyler izlemek istemiyorum. Moralim bozuluyor. Abo. Bir tek
Ferdi, işi biliyorsun. Adamsın Ferdi.
ya bir tek siz dertli misiniz sanıyorsunuz lan? Niye, pardon. Niye yükseldim bir an bilmiyorum. Ya of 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 ama çok kötü ya. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü ya. Çok kötü ya. Benim de boş. Suratım şekil değiştiriyor. Evet, değiştiriyor suratım şekil. Çünkü iğrenç.
Tonu o ne oğlum? Elektrik çarparsa kurtarmak için. Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
<laughs> Elektrik çarparsa kurtarmak için. <laughs> O dil çıkarma hareketi şey hani Türk kavga şeyi. Şöyle bir şey yapıyorlar ya. Neyse siz anladınız.
Ağır çekim almış abla. Ak peşti de yar bir raha dünya Ak peşti de.
Müzik yok. Müzik yok. Müziği unuttun, müziği.
Telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
Bunu da kırarım.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Amerika'nın başkenti neresidir?
Sivas.
<laughs> Sivas mı?
Allah sizler bu ne la? Bu ne la?
Ekse ya, tam senlik hareket yemin ederim ya.
Allah'ım ya. <laughs> Salak. Salak eksi. Durup dururken niye sana sallıyorum bilmiyorum ama salaksın eksi.
Allah seni seyvetsin Tanrı'ya şükür Möge abla.
<laughs> Bir dakika, hemen bir şey kaydetmek istiyorum çünkü izlemek istiyorum. Hiç yeni yok mu? Neyse kalsın.
Wingardium Leviosa şükür Möge abla. Allah seni seyvetsin Tanrı'ya şükür Möge abla.
<laughs> Allah seni save et.
Wingardium Leviosa. Kadın sıvıya dönüştü.
<laughs> Livandium Liverosta. Abi bu kim? Kimin editi bu?
Tatil nasıl ucuza getirilir?
Gitmire. <laughs> Aynen. Ahmet Salcan bin dokuz yüz on kademe bir abone olmuş. Niye futbol spikeri gibi konuşuyorum bilmiyorum ama hoş geldin Ahmet aramıza. Teşekkür ediyoruz. Devam ki hoş geldin. Bu görüntü rüyanıza girmesi için özellikle durdurdum arkadaşlar. Bu görüntüyü özellikle durdurdum. Güzeldi. Güzel.